Orhan emin değildi. Vasiyet açıklanınca Hakan ya da Gülcan'ın da işin içinde olabileceğinden şüphelenen Başkomiser Orhan, Gülcan'ı tekrar sorguya aldı.
Bekleyin biraz. İçeride çocuk var.
Başkomiserim.
Çocuk nasıl?
İyi.
Konuşabiliyor mu?
Tabii ki ama nasıl desem hayatı çok zor.
Merhaba delikanlı.
Polis.
Evet polis. Ben de polisim. Adım Orhan. Seninki?
Yusuf.
Yusuf.
Annem nerede?
Biraz iş çıktı ama gelecek, merak etme. Hadi gel biraz dolaşalım. Hadi. Ne güzel bir mahalleymiş ya. Demek burada oturuyorsun ha? Çok güzel bir bahçe.
Gülcan Çetin'in evinde yapılan aramada hiçbir şüpheli delile rastlanmadı.
Tabii. Geç. Biraz eski ama idare eder.
Siren var mı?
Var. Çalıştır bakalım. Bas istersen. Ama istersen kapat. İnsanları rahatsız etmeyelim ha.
Annem ne zaman gelecek?
Merak etme, yakında gelecek.
Örümcek adam.
Örümcek adam.
Burada işimiz bitti başkomiserim. Anlaşılan aileye yeni bir üye daha katılmış.
Ne ailesi?
Çizgi Roman Severler Derneği'ne. Hakan'ın sorgusuna girecek misiniz başkomiserim?
Şu raporu bitireyim.
Of! Kendimi böyle duvara çakılmış gibi hissediyorum ya.
Ne oldu? Zeynep'in erkek arkadaşı mı var yoksa?
Nasıl ya? Erkek arkadaşım var senin.
Soruyorum, var mıymış?
Yoktur. Yoktur ya, yoktur abi. <laughs> Nasıl varsa da siz mi söylemiyorsunuz bana?
Öylesine söyledim.
Ha. Ha. Ya varsa?
<laughs> İyi ki bir laf ettik yani Selim ha.
Oh.
Niye duvara çakılmış gibi hissettiğini söylemedin?
Bilmiyorum ya. Kafamı bulandıran bir şey var bu davada benim. Ne yapsak, Hakan'ın evini araştırsak mı? Başkomiserim?
Başkomiserim?
Evde kedi tüyü bulunduğunu niye bana söylemediniz?
Ben bir yere bağlanmadığı için
<clears throat> Yani ne önemi var ki şimdi kedi tüyünün?
Şimdi gidince öğreneceksin Selim. DNA incelemesi yapabilir miyiz acaba?
Şeydan'ın evinde bulunan tüyden mi?
Evet.
Hemen başlıyorum başkomiserim.
Merhaba.
Orhan Bey,
Nasılsınız Lale Hanım?
teşekkürler.
Kartopundan örnek almamızın sakıncası var mı acaba?
Anlayamadım.
Birkaç tüy ve DNA alınacak.
Olur ama neden?
Şimdi bir şey açıklayamam. Ama inanın sona çok yaklaştık.
Yalnız lütfen çok nazik olun.
Merak etmeyin, canı hiç acımayacak.
Hayvanların da tıpkı insanlar gibi DNA'sı vardır ve tıpkı insanlar gibi o canlıya özgüdür. Tüyünden tırnağına kadar her hücrede aynı şekilde bulunur. Günümüzde 500 milyon kadar kedi bir insanla aynı çatıyı paylaşıyor. Bu paylaşım sırasında dışkısını, idrarını, tükürüğünü bir yerlere bulaştırıyor. Bu arada tıpkı Lale'nin kedisi gibi tüyleri bir yerlere takılıyor ya da dökülüyor.